Canlı organizmalar besin maddelerindeki kimyasal enerjiyi hücrelerinde değiştirerek yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmek için gerekli enerjiye dönüştürürler. Canlı organizmalar ve bunların yapı taşları olan hücreler enerji kaynağı olmayıp enerji değiştiricileridir. Hücreler yaşayan dinamik yapılardır ve birbirlerinden çok değişik biçim ve işlevlere sahiptir. Her hücre enerji oluşturmak için karışık ama bünyedeki işlevlerini yerine getirebilecek yeterli donanıma sahiptir. Yeryüzündeki bütün canlıların ana enerji kaynağı güneş ışığı yani ışıma enerjisidir. İlk enerji dönüşümünü yeşil bitkiler yapar. Yeşil bitkiler güneş enerjisini kimyasal enerjiye ve daha sonra da kimyasal bağ enerjisine dönüştürerek glikoz halinde depo ederler. Yeryüzünde enerji akışındaki ikinci adımsa bitki ve hayvanların gerçekleştirdiği solunumla ortaya çıkan A T P yani adenozin trifosfat enerjidir. Besin maddelerinin kimyasal bağındaki enerji A T P halinde depo edilir. Canlılar üçüncü enerji dönüşümünü A T P yoluyla solunum, sindirim, kas kasılması, beyin çalışması ve büyüyüp gelişme gibi binlerce hayatsal işlevi yürütmede kullanırlar. Besinler sindirildikten sonra parçalanır ve kan yoluyla hücrelere taşınır. Hücrelerde oksijenle yakılarak enerjiye dönüşür. Hücre içinde besinlerden enerji oluşması ve harcanmasına metabolizma denir. Hayvan hücrelerinde yüzde on yirmi oranında protein, yüzde bir oranında karbonhidrat, yüzde iki üç oranında yağ, yüzde bir oranında inorganik maddeler ve yüzde yetmiş beş seksen beş oranında su bulunur. Proteinler amino asitlerden oluşmuştur ve vücudun yapı taşlarıdır. Hücrenin gelişip büyüyebilmesi ve yaralanan kısımların onarılması için proteinlere ihtiyaç vardır. Yapılarında azot bulunur ve bu yüzden proteinlere azotlu bileşikler de denir. Protein yönünden zengin besinler arasında et, balık, yumurta, peynir, fasulye ve bazı sebzeler vardır. Daha az olmakla birlikte ekmek ve tahıllar da protein içerir. Karbonhidratlar hücrede en kolay enerjiye dönüşebilen organik moleküllerdir. Patates, hamur işleri, mısır, tahıllar, pirinç, bazı meyveler ve yemişler karbonhidrat kaynağıdır. En basit karbonhidrat, klorofil taşıyan bitkilerin karbon, oksijen ve suyla oluşturduğu fotosentezin bir ürünü olan nişastadır. Glikoz, enerji kaynağı olarak kullanıldıktan sonra fazlası bitki hücrelerinde nişasta, hayvan hücrelerinde glikojen olarak depolanır.
Yağların büyük bir kısmı organlar tarafından destek dokusu olarak ve deri altında bulunur. Yağ dokusu vücudun enerji deposudur. Yağlar en çok hayvansal gıdalardan, mısırdan, ayçiçeğinden, soyadan elde edilir. Yağlar vücut tarafından kullanılır ama bazı insanların damarlarının çeperinde kan akışını engelleyecek birikimler oluşturur. Bu sorunu yaşayan kişilere beslenmelerinde yağları azaltmaları tavsiye edilir. Vitaminler sağlıklı bir bünyenin bakımında önemli bir yer tutar. Aşırı pişirme vitaminleri yok ettiğinden az pişmiş meyve ve sebzeler vitamin bakımından daha zengindir.